De önümüzdeki günlerde Balkanlılar Parkı olarak Kartallıların hizmetine sunacağız.
Orada Balkanlarda Türklerin uğradığı ve Müslümanların uğradığı soykırım içinde sizden bir anıt istiyoruz. Ben Kartal Balkanlar Derneği bundan çok mutlu, Kartal'daki hemşehrilerim. Gerçekten Altınok Özbey'e, Kartal Belediye Başkanımıza müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz ve önümüzdeki dönem onu da bir programda burada ağırlamak istiyoruz. Çok güzel bir alan verdi. Gerçekten bir kültür alanı ve kültür merkezi. Kartal Belediye Başkanımıza, Altınok Özbey'e ve sizlere çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Ali bu niye asılıyor ya? Bu niye? Şu ne? Altına ne yazıyor altına?
Ama bizim de bir isteğimiz var. Rumeli Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi olarak önderlik yapıyoruz. 5,5 milyon Müslüman Türk 1800'lü yıllardan 1997'lere 98'lere kadar Balkanlarda katledilmiştir diyoruz. Bir soykırım anıtını da ilk olarak sizden Kartal Belediyesi'nden bekliyoruz.
Biliyorsunuz soykırım bütün dünyada çok tartışmalı bir kelime olduğu için soykırım denmeli mi yapılıyor? O başka bir şey ama mutlaka Balkan faciasını, Balkan'daki o büyük acıyı yaşatacak bir yapıt olmalı diye düşünüyorum.
Evet, son sözlerinizi ve şiirinizi alarak seyircilerimize Allah'a ısmarladık diyelim bu gece.
O zaman yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le bitirelim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk yurt gezisinde Amasya'da gezerken kılık kıyafeti hiç de hoş olmayan, sakalı göbeğine kadar uzamış birisi dikkatini çeker. Der ki bu kim? Derler ki paşam o şıhtır ve çok hatırı sayılır bir adam. Çağırır der ki ya babacığım imanın ölçüsü sakalın uzunluğuyla olmaz. Peygamber Efendimiz gibi bir tutam kessen olmaz mı? Olur paşam der. Aradan günler aylar geçer. Aklına gelir Amasya valisini arar. Der ki ya böyle böyle birisi. Paşam der hiçbir şey değişmedi aynen devam ediyor. Hemen çağırır. Bir not yazdırır. Altını imzalar. Bunu der Amasya valisine teslim edin. Tebliğ edin. Ertesi gün Şeyh Efendi sinek kaydı tıraşını olur. Fötr şapkasını giyer. Takım elbisesini giyer. Ankara'da kapıdadır. Şaşırırlar, derler ki paşam ne yaptı ne? Afyon valisi atadım der.
Evet.
Şıh tabi el pençe çok teşekkür ederim paşam der. Afyon valisi atamıştım ama der. Sen koltuk için 40 yıllık sakalından vazgeçtiğine göre o koltuğa oturunca başka şeyler için bu milletten de vazgeçersin. Şimdi de azlettim der. <laughs>
Çok güzel. Evet, şiirinizi de alalım.
Şimdi aynı zamanda belediyedeki görevimle ilgili Kartal'daki şehit ailelerini rutin olarak ziyaret ediyorum. Oradaki şehit annelerinin anlattıklarından yola çıkarak da Anneme Öldüğümü Söylemeyin isimli bir şiir çıktı. Başta sevgili anneme olmak üzere bütün annelere diyorum.
Bütün annelere.
Anneme öldüğümü söylemeyin. Haylaz çocuk yine gecikti desin. Anneme öldüğümü söylemeyin. Bu akşam da yemeği bensiz yesin. Anneme öldüğümü söylemeyin. Bana sorarsan dünyanın en büyüğüyüm. Anneme sorarsan onun en küçüğüyüm. Anneme öldüğümü söylemeyin. Bilsin ki onu yoksul yanımla, huysuz yanımla, baş kaldıran yanımla ve çocuk yanımla seviyorum. Onun beni olduğum gibi sevdiğini biliyorum. Anneme öldüğümü söylemeyin. Annem inanmaz size. Daha çocuk o der. Şayet göremezse beni, bulamazsa ellerimi, gelir mezar toprağımı yer. Anneme öldüğümü söylemeyin. O ararsa bulur beni. Yanık bir Anadolu türküsünde, belki hüzünlü bir şiirde, belki de ezan sesinde. Anneme öldüğümü söylemeyin.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Yılmaz Özdemir, araştırmacı, yazar, şair aynı zamanda bizlerle beraber oldu. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Bu fırsatı verdiğiniz için ben çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun. Yine Balkan Rumeli Göçmenleri Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesi, Samsun'dan gelen çok değerli konuğumuz İzzet Altuntaş'a da çok teşekkür ediyorum. Bizlerle beraber oldu. Değerli izleyenler, bir Balkan Gündemi programının daha sonuna geldik.
Hocamın kitabı da ben alayım ya.
Gerçekten amacımız gençlerimizin yaşaması, çocuklarımızın yaşaması, onların hiçbir zaman vakitsiz bu dünyadan göçüp gitmemesi.
İmzalayacağım.
Annelere bunun sözünü vermek lazım. Şahsım adına veriyorum. İnşallah aklı başında olan herkes annelere